Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Hasan Önal. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümüne yerleşmeye hak kazandı 2022 YKS sonuçlarıyla. Hasan aynı zamanda bir mezun sevgili arkadaşlar. 2021'de 75.000 yani 74.835 sıralama yapmış. Mezuna kalmış ve bu yıl bunu HAM'da 4300 yerleştirmede 4800'lere çekerek ODTÜ Havacılık ve Uzay Mühendisliği öğrencisi olmaya hak kazanmış. Hasan hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Öncelikle yürekten kutluyorum seni. Ya çok sağlam bir çekiş var burada.
Teşekkür ederim.
Netler de çok güzel. Ben size Hasan'ın netlerini şimdi söyleyeyim arkadaşlar. TYT'de 37'ye 3 Türkçe, 16'ya 4 sosyal, matematik full, 13'e 7 fen yapmış arkadaşımız. AYT'de matematik 38'e 2, fizik 14'e 0, kimya 12'ye 1, biyoloji 13'e 0, 76-25'te AYT neti var. 93 OBP'si var. İşte bu netler ve OBP ile de, bu OBP ile de HAM'da 4300 yerleştirmede 4800 sıralama yapmış. 93 OBP geri atmış yani sen.
Bayağı yani üzüldüm.
Evet. Peki Hasan, şimdi gerçekten hani bir kez daha tebrik edeyim, öyle başlayayım söze. 75.000 yaptığın yıl çalışmadın mı? Ya da yeterli mi çalışamadın? Ne oldu? Niye 75.000 oldu?
Ya çalışmadım desem daha doğru olur.
Oradan bir başlayalım.
Kendime çok güven vardı.
Yaparım ederim.
Evet, 45-50 ayt net yapıyordum. O halde kendime çok güven vardı bayağı. Bilinç yoktu.
Anladım. Peki 75.000'i görünce ne oldu? Üzüldün mü sonuçlar geldiğinde?
Çok üzüldüm. Yani direkt mezunu kalmayı düşündüm yani. Hiç tercih falan. Çünkü potansiyelim olduğunu düşünmüyordum.
Tercih falan istemedim. Daha iyi yapabileceğini düşünüyorum.
Aynen.
Peki mezuna kalmaya karar verdin. O yılı nasıl planladın? Mesela bir dershaneye gittin mi?
Dershaneye gittim. Ama genel olarak kendim çalıştım.
Nasıl çalıştın? Bir anlatır mısın bize? Ben sözünü kesmeyeceğim.
Benim İTÜ'de okuyan bir mezun abim vardı.
Hı.
Bizden bir yaş büyük. O sizi önerdi. Bir tane de arkadaşım vardı dershaneye gittiğimiz beraber.
Evet.
O dedi beraber hem çalışalım dedi, hem böyle yapalım dedi. Bekir Hoca'yı takip edelim dedi. Ben o an öyle bir heyecanla tamam dedim. Hiç böyle kafamda böyle düzenli bir şey çalışmak yoktu. Sonra onunla beraber sizi izliyorduk. Sonra her hafta günü, her hafta sonu durum değerlendirmesi yapıyorduk. Neredeyiz diye, şu an bu haftaya ne yapacağız diye, önümüzde ne yapacağız diye konularda.
Videolar izliyorduk. Yani konuları değerlendiriyorduk. Eksiklerimizi kapatıyorduk. Genellikle eksiğimizi kapatmaya yönelik. Benim çok eksiğim vardı. O arkadaşım 30 binden mezuna bırakmıştı. Ben kendim 75 binden bırakınca çok eksiğim vardı. TYT'de zaten çalışmadım TYT'yi. Fen de biraz şey yani belli.
Belli, evet. Yani 13'e 7 fen. Çalışmadığın çok belli yani. Ama matematiği iyi yapmışsın.
Evet.
Bu 75 binden mezuna kaldığında kaç matematik yapmıştın?
Galiba 13 netim falan vardı. 13,5.
TYT'de mi?
Yok AYT'de.
TYT'de kaç netin var?
TYT'de 22 falan olması lazım.
İşte bu benim hipotezimi doğruluyor yani. İşte bak diyorum ki yani kaçtan mezuna kaldığınızın bir önemi yok. Eğer matematik 20 artı yapabiliyorsa bir adam çekebilir. Çok rahat çekebilir diyorum. Bu da burada gerçekleşmiş oldu. Peki hani tamam işte Bekosistem'den plan programı alıyorsunuz. Kendiniz çalışıyorsunuz. Hafta sonları durum değerlendirmeleri yapıyorsunuz. Yani bu bir de arkadaşınla beraber yaptığın için hani tıkandığınız noktalarda ortak bir akıl yürütme, değil mi?
Evet.
Ortak kararlar alma. Bak şöyle yapalım, böyle yapalım, bu şekilde çıkma. Bütün bunları yaparken hani ikinizin aynı anda böyle umutsuzluğa kapıldığınız dönemler oldu mu hiç?
Oldu. Bazen yapamayacağız mı?
Ya bizden olmayacak gari. Ya biz bu işi bırakalım.
Evet.
Bıraktın oldu mu hiç mesela?
Yok, hiçbir zaman bırakmadım. Ben biraz da
Ama ağladınız yani. Ağladığınız zamanlar oldu mu?
evet yani ben biraz rahatım yani bu konuda bilmiyorum. Çok da önemsemedim bazen.
Olsa da olur, olmasa da olur ama bağladım.
Evet.
Sonuçta ama şey yani bütün başarı hikayelerinde hani öneri verin dediğim zaman arkadaşlar hep bırakmasınlar diyorlar ya.
Hı hı.
Bırakmadım muhtemelen.
Bırakmadım yani.
Ama rahattım diyorsun.
Net ya 67 falan TYT netimin geldi oldu kışın.
Peki bir şey soracağım. Arkadaşın 30 binden mezuna kalmıştı. O kaç yaptı?
4100 yaptı.
Aynı yaptınız yani.
Yakın yani.
Peki bir şey soracağım. Hasan, bu rahatlığın sana kazandırdığını düşünüyor musun?
Tabii ki de ya rahat olmak çok avantaj sağlıyor, özgüven sağlıyor ilk başta, stres azaltıyor. Ben o geçen seneki rahatlığı şu an kendimde göremiyorum yani.
<laughs> Ya mezun yılındaki rahatlığı.
Evet, ya mezun yılında bilmiyorum çok rahatlık vardı ya. Hem stres de vardı ama olması gerektiği kadar rahatlık da vardı.
Anladım. Yani çok fazla şey yapmadım, sıkıntı, stres yapmadım kendime diyorsun.
Evet.
Ya bu ciddi anlamda bir pozitif etki yapıyor. Sonuçlara da yansıyor, sürece de yansıyor.
Zaten
Zaten sürece yansıdığı zaman otomatik olarak sonuca da yansımış oluyor. Peki, en beğendiğin kaynakları bizimle paylaşır mısın?
en beğendiğim kaynaklar Birey B geometri. Çok beğenirim yani sürekli onu çözerdim. Soru çözümlerini anlatan hoca da çok kaliteli. Yani ben geometriyi onun sayesinde öğrendim. Daha önce de ben geometri mezun senesinde bir başladım Birey B'den sıfırdan. Yani kitabı bitirdim neredeyse. Çok az bir yer kalmıştı.
Her yanlışımı açar izlerdim hocadan. Sonra keserdim ya da bazen tekrar çözerdim. Bazılarını çözmezdim.
1'e B'yi geometriden öneriyorsun yani.
Evet.
Sorularını çözen hocanın da çok güzel çözdüğünü düşünüyorsun.
Çok güzel, çok güzel çözüyor, anlatıyor.
Bunu ben ikinci defa duyuyorum biliyor musun? Başarı hikayelerinde bir arkadaşım daha söylemişti bunu. Soruyu çözen hoca çok güzel çözüyor demişti.
Evet.
Başka?
Başka apoteminin fasiküllerini çözdüm. Daha sonra fizikten Nihat Bilgin denemesini çözdüm. O da bayağı iyiydi. Biyolojiden çok bir şey yapmadım. Dersten okudum genellikle. Deneme çözdüm bir de.
Evet, MEB kitaplarını.
MEB kitapları, evet.
Peki denemelerde bu sonuçları alabiliyor muydun? Benzer sonuçlarla karşılaşıyor muydun sınavdan önce?
Sınavdan önce karşılaşıyordum ama mezun senesinin ilk zamanlarına karşılaşmıyordum. İlk zamanlarda benim Nisan-Mayıs'a kadar denemelerim, netlerim çok yükselmedi. 60 civarında AYT falan 55-60. Tam o Nisan-Mayıs'ta bir seviye atladım. Ondan sonra tüm konular oturdu. Denemeler iyi gelmeye başladı. Ondan sonra AYT'de 70'in altına pek çok düşmedim. TYT'de de 85, 90, 95 denemesine göre değişiyordu. 100 oldu oluyordu. Yani genellikle bu civarlarda ya son zamanlarda.
Yani yine diyorsun hani beklentilerimin ışığında, beklentilerimde bir sınav oldu ama AYT mesela iyi olmuş bence. Hani 76-25 bayağı iyi yaptığın denemelerden biri gibi.
Evet. Evet, daha iyi yapabilirdim sınavda. Sınavdan önce ben de hasta oldum.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Vitamin serum falan aldım Cuma günü.
Cuma günü bir de.
Cuma günü akşam.
Büyük şanssızlık yani. İyi girebildin sınava yani. Yani orada belki de bunu yaşamasaydın hani biraz daha güzel bir skor ortaya çıkabilirdi. Peki bence de yani hani havacılık ve uzay mühendisliği neden?
Bence iyi olmuş ya.
Yani severek isteyerek mi tercih ettin, araştırdın mı? Neden buraya geldin?
Ya, severek, isteyerek ben küçükten beri ilgim vardı. Dronlara, helikopterlere, uçaklara hepsine ilgim vardı. Ama 12. sınıfa kadar hep tıp istiyordum. Hatta 2021'e girdim. Hala tıptı yani. 26 gelse giderdim tıpa.
Ya bir şey soracağım. Evdekilere nasıl razı ettin? Yani evdekiler tıp istemiyor muydu?
Ya onlar istiyordu. Ama benim ailem hep sürekli arkamda oldu yani. Ne karar versem.
Allah var olsunlar. Buradan da selam olsun onlara. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten yani hani bizde bir tıp şeyi vardır ya, sevdası. Yani çocuk da iyi puan aldı, böyle kolay kolay onu hani bir yere göndermek istemezler tıptan.
Çok baskıcı değiller ailem ya.
İyi, çok sevindim.
Güzeldi o konuda.
Çok sevindim.
Bir de ODTÜ olunca yani iyice şey yaptılar yani.
O yani değil mi?
Teşvik ettiler.
O da bal kaymak oldu artık ODTÜ'de olunca. Valla çok güzel bir skor, çok güzel bir bölüm. Yani çok çok iyi şeyler çıkacaktır buradan. Peki Hasan, 2023'te sınava girecek arkadaşlarına birkaç öneride bulunmak istesen ne söylerdin?
Düzenli matematik ve geometri çalışsınlar. Yani ya Türkçenin de yani okulunu anlamak bile yani biraz mantık işi yani.
Düzenli matematik ve geometri. Aynen öyle.
Geometri her şeyi yani görmeyi sağlıyor.
Fende olsun görmeyi sağlıyor. Başka derslerde görmeyi sağlıyor fizikte.
Ya işte sevgili arkadaşlar bakın şimdi Hasan'ın söylediğini yani gerçekten hani altına imzamı atıyorum. Paragraf problem rutini yapacağınızda matematik geometri rutini yapın. Yani matematiğin tek konusu problem değil. Yani geometride mesela bir şeylere kafa yormak okuduğunu anlamayı da geliştirir. Adamın söylediği bu ve bence doğru söylüyor. Yani birazcık yaşanmışlıklardan, elde edilmiş başarılardan örnek almanız gerektiğini düşünüyorum. Bu başarı hikayelerini bunun için çekiyorum. Ve ben Hasan'a burada %100 katılıyorum. Sevgili Hasan, sana çok teşekkür ediyorum bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Rica ediyorum.
Umarım önümüzdeki yıllarda da görüşme imkanımız olur Ankara'ya geldiğimde.
İnşallah hocam.
Sana sağlıklı, başarılı, uzun bir ömür diliyorum.
Teşekkür ederim ben de size.
Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.